Belçika'nın Mons şehri yakınlarında 1991 yılından bu yana İslam eğitimi alanında faaliyetler yürüten İbn-i Sina İslami İlimler Enstitüsü bünyesinde bir yıl önce açtığı Kız İmam Hatip Lisesi'nde öğrenci yetiştirmenin gururunu yaşıyor. Enstitüde aynı zamanda derslerin tamamı Arapça olan ihtisas eğitimi, hafızlık eğitimi ve pansiyoner eğitim de veriliyor.
İbn Sina İslami İlimler Enstitüsü, Belçika'nın Fransa sınırına yakın Mons şehrine bağlı kasabaya ait bir okulken, Milli Görüş Teşkilatı tarafından 1989 yılında satın alınarak yapılan tamiratın ardından İslami ilimlerin verildiği bir eğitim yuvasına çevrilmiş. O günden bu yana eğitim kalitesini artırarak çalışmalarını sürdüren İbn Sina Enstitüsü 2012-2013 eğitim öğretim yılı takviminde Avrupa'da bir benzeri bulunmayan Kız İmam Hatip Lisesi öğrencisi yetiştirmeye başlamış. Halen Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Din Eğitimi Anabilim Dalı'nda doktor olarak akademik çalışmalar yürüten ve 1998 yılından bu yana İbn Sina İslami İlimler Enstitüsü'nün müdürlüğünü yapan Abdülhalim İnam, enstitünün kapılarını İlke Haber Ajansı'na açtı.
Uzun zamandan beri çalışmalarını devam ettirdiğimiz bir çalışmayı daha bugün burada gerçekleştirdik. O da Avrupa'da şu anda hizmet veren, tek hizmet verme sahası olan İbn Sina İmam Hatip Lisesi. İlk defa İmam Hatip Lisesi programına burada başlandı ve öğrencilerimiz, ortaokul mezunu olan öğrencilerimiz burada lise eğitimine başlıyorlar. 4 yıllık eğitim programlarını tamamladıktan sonra lise mezunu olarak üniversitedeki eğitimlerine devam etmek üzere buradan mezun oluyorlar. Ve bu program içerisinde
Çocuklarını İbn Sina İslami İlimler Enstitüsü'nde okutmak isteyen ailelere yönelik bilgiler de veren İnam, öğrencinin öncelikle Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde oturum hakkının bulunmasının gerektiğini, bunun yanında 16 yaşını doldurmuş, zorunlu eğitimini tamamlamış, eğitime engel hastalığı veya rahatsızlığı bulunmayan kız öğrencilerin okula kayıt yaptırabileceğini belirtti.
Müslüman bir kimlikle yaşamanın önemine değinmek suretiyle ikna metoduyla öğrencilerimize burada bunları anlatıyoruz. Ve arkasından öğrencilerimizde bir tesettür bilinci kazandırmanın çalışmalarını burada yürütüyoruz.